Hocam. Günaydın.
Hocam.
Günaydın.
Hocam, sizinle konuşmam lazım.
Benim de konuşmam lazım ve ilk ben geldim.
Bir toplantım var çocuklar. Çok önemli bir toplantı.
Hocam hızlı anlatacağım.
Gel o zaman. Kısaysa sen de gel.
Benimki kısa değil. Benimki destan.
İyi, o zaman sonra konuşuruz.
Hocam neden bu kadar şık giyindiniz? Ve neden öyle gülümsüyorsunuz?
Asansörden inene kadar zamanın var Fikret. İyi kullan.
İki kelime söyleyeceğim hocam. Ücretsiz klinik.
Ne?
Hastanemizde ücretsiz klinik açılmasını istiyorum hocam. Biliyorum çok büyük bir girişim ama...
Bu kadar acil olan bu muydu?
Hocam bütün araştırmaları yaptım ve...
Fikret, nereden çıktı bu şimdi?
Hocam siz de biliyorsunuz her gün buraya imkanları yetersiz veya sigortasız insanlar geliyor ve biz onlara bakamıyoruz. Ücretsiz bir klinik bu.
Bu o kadar kolay bir iş değil. Bir sürü boyutu var. Tabii en önemlisi finansman. Ayrıca doktorların bedava çalışmayı kabul etmesi lazım.
Biliyorum. Peki ben bütün onayları alıp doktorları da ikna edersem? Bu konuyu düşünür müsünüz hocam?
Düşünürüm. Şimdi toplantım var. Sonra konuşuruz.
Fikret, şefle görüşmen nasıl geçti?
Ben de tam size ondan bahsedecektim.
Hı hı.
Levent Bey, hayata geçirmeye çalıştığım bir projem var.
Hı.
Ücretsiz bir klinik açmak istiyorum.
Ücretsiz klinik ha? Çok iyi bir fikir.
Evet. Ve desteğiniz çok işe yarayacak. Yani eğer projeye siz liderlik ederseniz birçok doktoru bedava çalışmaya ikna edebilirim.
Fikret, anlamıyor musun? Böyle bir projeye liderlik yapmak planlama ister. Strateji ve idari beceri gerektirir. Ama görünen o ki ben bu tip işlerin adamı değilim. O yüzden bunu başkasından istemen gerekecek Fikret.
Ne işiniz var burada? Murat dün gece nöbetçi olduğu halde hala işinin başında. Siz çene çalmakla meşgulsünüz. Fırla. Aslanın hastası geldi bile. Zenan acile gidip Murat'a yardım et. Zeynep, sen de 3002'ye.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.